Evet. Mevzu başlasın. Şimdi dün ne yaptım biliyor musun? Fren disklerine bastım VD40'ı. Ya temizlik yapıyordum aslında. Bisikletin her yerini temizleyeyim dedim. Komple VD40'ı bastım. Bisikletin her yerine var. Sonra bayağı bir bekledi birkaç saat, sonra yıkadım bisikleti. Yani önce VD40 sonra yıkarsanız daha şey olur. Daha zararsız olur ama direkt suyu basarsanız olmaz. Yani çok iyi havayla falan kurutmanız lazım vesaire. Güneşte kalacak varsa güneş. Yoksa hastalanır yani zamanla, öyle söyleyeyim. Ondan sonra devam ettim. Lan baktım. İşim bitti, temizledim vesaire falan. Frenler tutmuyor. Asiktir, ne yapacağız, ne edeceğiz? Dün akşama kadar diskleri sil, peçeteyle sil, şununla sil, bununla. La dedim ne olacak bu böyle, tutmuyor frenler. Az ya tutuyor da. Ay yani istediğim gibi değil, çok iyi tutuyordu çünkü. Hidrolik disk fren bir de bunlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan, öyle gittim eve işte. Şu an iş yerindeyim. Eve gittim, evde de annemin şeyi vardı böyle kimyasal maddelerinden bir garip bir malzeme var. Böyle kir, yağ çözücü falan yeni çıkmış. Asperox, Asperox mu? Asperex mi? Asperox. Onunla falan yıkadım salonun ortasında. Sabah kalktım. Yok, gitmemiş yağlar. Böyle olmayacak. Söktüm balataları. Aynen az önce balataları falan söktüm baba. Tertemiz. Bunun dediğim ilacı bunlar değil. Başka bir şey. Chivas. Chivas Regal bir ürün. Alkol varmış bunun içinde. Ben alkol kullanmadığım için bilmiyorum ne olduğunu. Bu en etkili temizleme malzemesiymiş. Chivas. Bundan alın dediler. Ben de gittim Chivas aldım. İşte yaklaşık bir yıldır falan bununla temizliyorum şeyleri. Fren disklerini Chivas. Chivas Regal diye bir ürün. Yağ çözücü. İnanılmaz yağ çözücü özelliği varmış yani. Bunu tavsiye ettiler. Ben de bunu aldım. Bununla balatalarımı falan. İğrenç kokuyor ama öyle bir iğrençliği var. Mesela balatanın üstüne bildiğin şöyle döküyorsun hop. Dök baba hop hop, tertemiz oldu bu mesela.
Fiyatı biraz yüksek gibi ama çok kaliteli sonuç veriyor.
Abi güzel yağları en iyi çözen malzeme buymuş. Tamam yani yüksek olsa da bir de uzun süredir kullanıyorum ya. Uzun süredir bak görüyor musun? Vallahi bütün yağı iyi çıkardı. Yemin ederim inanılmaz çözüyor abi yağı bu. Biraz daha döker misin abi şunun üzerine? Ben bu kadar güzel... Bak bariz çıkarıyor abi.
Az onu abi. Azar azar abi, pahalı bir ürün biliyor musun? Tamam abi, az da şuna geldi mi geldi. Abi şu an beze vuruyorum.
Ne istediğini bilenler için.
Gayet abi. Vallahi bak bütün yağı görüyor musun abi? Ya bizim motor yağı da çıkarmadı bunu. Köpük de çıkarmadı. Bu inanılmaz yağ söküyor. Allah kahretsin. Dünkü VD40 mırk hepsini tertemiz yaptı ya.
Adamlar bunu hazırlamışlar, 18 yıl bekletmişler çok iyi temizlesin diye.
Aynen abi, ben de işte ona istinaden aldım. Vallahi muhteşem temizledi. Bakar mısın balatam? Ayna gibi oldu. Vallahi. Arkadaşlar böyle işte. Yani sağa sola fren disklerine VD40 sıkarsanız samimi söylüyorum. Ben Chivas Regal'den daha güzel çıkaran bir yağ çözücü görmedim. Vallahi de billahi de. Biraz pahalı belki ama yani şu şişeyi böyle durumlarda bir, bir buçuk sene falan kullanırsınız. Beklemiş daha iyiymiş bunun, öyle söylediler. Ben de tamam abi dedim, aldım işte. Böyle temizlik işleri için kullanıyoruz babacım. Saygılar.